Şimdi eti suya attık.
Evet.
Et suda haşlanacak mı?
Evet.
Sonra o suyu süzecek miyiz yoksa kullanacak mı?
Süzeceğiz.
Süzeceğiz. Sonra ne yapacağız?
Sonra işte bu, bunları doğradıktan sonra hazır olarak onun içine atıyoruz.
Bak sonra söylemedi deme.
Sen hamur yoğuracak mı? Hamur.
Oje mi? Çıktı, evet.
Evet. O zaman eldiven giyeceğiz hamur yoğururken.
Evet, evet.
Peki onu unutmuyorum. İyi ki hatırlattın onu bak.
Sonra gözümden kaçtı falan diye topu çevirmeye çalışıyorsun.
Ben bak şu an görmedim, az önce de görmedim.
Ben özellikle şeyi, o, o şey gözüken kırmızı ojeleri çıkardım.
He, o yüzden.
Aa,
Açık renk oje sürmüş daha olsun.
<laughs> hayır, hayır, tırnaklarımı bozmuşlar buradaki şeyler, e, manikürcüler.
Manikürcüler mi?
Hiç yapmayı bilmiyorlar.
Buradan bütün manikürcülerimizden özür diliyorum. Kamile Hanım biraz hassas.
Geçen yaptırdım valla, güzel yaptım.
Ne bunlar Kadir, tornak gibi vallahi.
<laughs> Kadın zaten kerpetenle kesiyor tırnaklarımı.
Anca böyle yapar zaten.
Pedikür yaptırırken de ataka şey o neydi o nal çaktırır gibi pedikür yaptırıyorum.
Sana marangoz törpüsü lazım.
Tabii bir topuk törpüsü yapıyor, inanma. Tövbe estağfurullah. Biraz ellerim taraklı olabilir ama güzel iş yapıyorlar. Peki Kamilla, haydi hızlı olmamız lazım.
Evet.
Yeter mi bu kadar lahana?
Tamam. Evet.
Ha, patatesleri de soyuyorum bir yandan. Kız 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 Kamilla.
Oh!
Oy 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 süt gibi taştı yakı.
Aklım gitti.
Allah sizi kahretmesin.
E görüyorsun orada el atsan.
Ay Allah'ım.
Ay bir an boşta bulunup elimi atıyordum oraya.
Pes yani Kadir.
Ben abi burada gene bana kızıyor. Ben ne yaptım?
Tenceresini tutman lazımdı. Kız silecekti orayı. Hemen atlıyorsun her şeye.
Oldu mu dayanamıyorum.
Siz de her şeye gülüyorsunuz maşallah.
Hayır.
İyi ki diş yaptırmış. otuz iki diş sırıtıyor boyuna. Bunu az bak kısacan da.
Buradaki.
Bak burada. E sen bunu sekize getirmişsin. Dört yap ha. Koy ağzını da, bunun da tuşlusu varmış. Ah, ilk defa gördüm. Normal ocak gibi bak, çevire çevire yap. Ağzını kapatma ağzını. O da orada oturmuş, köy yanıyor, bekliyor ki kamera kayda girsin. Bu adamın da işi gücü reyting.
Seyirci görsün diye yaptım. Ben tek başıma görsem ne olacak? Ben neler görüyorum neler. Her şeyi paylaşıyor muyum?
Kız sen boyuna gülecek mi bütün program boyunca?
<laughs> Ne yapayım?
<laughs> Tatlı kız seni. Bunu nasıl doğrayacağım?
Onu ben doğrayayım.
Aynı kızamık izi gibi kaldı. <laughs>
Kendim doğrayayım dedi.
Kaç. Kendin mi doğrayacaksın?
Aha.
Tamam sana vereyim, buyur. Havuç, havuçları soyayım bir yandan.
Havuçları ben burada e, soyuyordum. Tamam neyse siz yapın onu.
Kamilla sen şimdi okul olarak okul okul, okul olarak ne okudun? Lise mi, üniversite mi?
Üniversite.
He?
Üniversite.
Ne üniversitesi okudun?
Ee, gazeteci.
Şey İstanbul'da mı okudun?
Yok yok Kazakistan'da.
Kazakistan, Kazakça okudun yani.
Evet.
Kamilla havuçları nasıl doğrayacağız?
Aa, küçük küçük doğrayalım.
Küp küp mü?
Evet.
Bu boş hala ocağa girmedi yalnız.
Ne yapıyoruz şimdi?
Aa, pancar arıyorum.
Ha çok sever o.
Hayatta yapmam.
O, o, o manken bacağı gibi gongol gongol sıcacık par... Senin ellerin niye bu kadar sıcak? Kalorifer peteği gibi hepsi.
Seni daha iyi sevebilmek için.
O güzel pembiş pembiş elleriyle güzel güzel ov versen onları.
Yok ben girmem bu işe. Boşuna konuşma Kadir.
E soğan ellemiyorsun, sarımsak ellemiyorsun, pancar ellemiyorsun. Sen neyi elliyorsun?
Ben sadece işime geleni ellerim.
Peki Camilla, kız bir yandan anlat şu yemekleri.
Biz biliyoruz belki ama seyircilerimiz bilmiyorlar bu borç çorbasını. Nasıl yapılıyor anlatın biraz.
Aa, şimdi ha.
Yap bir yandan yap, anlat de ki böyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz, şu günlerde içiyoruz.
Şimdi bakın, bunu herkes e, farklı farklı yapıyor. Uzun uzun da yapabilir her şeyi. Küp küp olarak da yapabilir. E, yani isterse kocaman şöyle de yapabilir.
İsterse rendeye vursun.
<laughs> Evet.
O geçenki nargül bunları ince ince uzun uzun yap. Çubuk makarna gibiydi o zaman.
Evet. Şimdi bu yemek yaptıktan sonra aslında en güzel olanı ikinci gün.
Ha bir gün zeytinyağlı gibi bir gün bekleyecek.
Yani beklemeyecek. O gün içiyorsun. Sonra yani çok yapıyorlar bunu.
Anla, ama diyorsun ki çorba ikinci gün kaldığında daha lezzetli oluyor.
İkinci gün daha lezzetli oluyor.
Çünkü sebzeler tam anlamıyla ölüyor.
Evet, o yüzden çok
Hayır, emişiyorlar.
Emişiyorlar.
haşlayacağız. En sonunda soğanı havuçla kavurup içine dökeceğiz.
Ha sen önden suyla haşlıyorsun.
Şey olacak, salça.
O gün Nargül bunları haşlamadı.
Hı hı.
Hepsini tencerenin içine koydu, tencerenin içine piştiler ağır ağır.
Ama onu neden yapıyorum?
Neden? Gazını almak için mi lahananın?
Hayır, böyle güzel rengi olmak için rengini.
Zaten pancar girince o çorba kıpkırmızı oluyor.
Yok, kıpkırmızı oluyor ama istediğimiz kırmızılığı alamıyoruz.
Kırmızının tonunu tutturmak önemli bizim için.
Evet. Wow.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu ço- bu çorba cidden çok pahalı bir çorba ha.
Bana yardım etti.
Lahana, patates, kabak, o bu şu pancar.
Evet, çok pahalı çorba.
Şu an
Bunun tuzunu falan koymadınız değil mi?
ben de atıyorum ya, itiraf ediyorum. Son dakika itirafı. Ben eti haşlarken içine tuz atıyorum. Çünkü etin lezzeti olmuyor sonra. O çorbayla... Kız Allah'ın adını verdim. Haydi şu sebzeler suya girsin artık.
Tamam, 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 tamam.
Hadi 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 hadi. Peki niye havuçları içine atmadık da soğanla ayrıyetten kavuruyoruz?
Kabine Hanım şu işi tahta kaşıkla yapın.
Dedi, dediğim gibi
Onu değil.
Dediği gibi Kadir.
<laughs> renk için
Şu sol yanıma geceleri pansuman yaptırıyorum ben. Çünkü bası yarası oldu kolum. E onun salçası yoktu değil mi zaten? Pancarlar konmadı. Koyuyoruz mu pancarı?
pancar koyacağız.
Vallahi bizim türlüye benziyor bu. Allah ne verdiyse. Aşurenin sebze sebzelisi gibi duruyor. Her şey var içinde. Havucu kavuracağız. Bakın daha kabaklı o şeyin mantının hamurunu yoğurmadık. Ey Leyla haydi.
Daha büyük bir şey al.
Bence de büyük bir şey alın. Küçük düşünmeyin Kabine Hanım, büyük düşünün.
E, aslında büyük düşünüyorum.
Kamila aslında Kamile gibi değil mi? Kamile gibi gelmiyor mu size Kamila? Bence Kamile diyelim. Kamila zor geliyor benim dilime.
Onu hanımefendiye sormak lazım.
Kamila, sana Kamile diyebilir miyiz?
Diyebilirsiniz. Tabii ki diyebilirsiniz.
Diyebilirsiniz. Oh, bir ağzıma rahatladı be. K K demekten yorulmuştum. Kamile. Şimdi ne için? Soğanları havuç için koyuyorsun onları.
Aa, evet, yağ.
Okey. Un ne kadar koyacaksın?
Evet.
Göz kararı mı yapıyorsun?
Onu göz kararı bu e, katlaşana kadar.
Ne yapana kadar?
Katlaş.
Sertleşene kadar mı?
Yani evet, böyle taş gibi.
Yoğunlaşana kadar mı yani?
Yoğunlaşana kadar.
Saçları ele de uzun uzun ki. İnşallah kekin böreğin içinden çık.
Düşmedi ya. <laughs>
<laughs> Sen aslında kendi ülkende şöyle güzel bir program sunabilirsin yani. Tam böyle sunuculuk yüzü mü, bir haber spikerliği gibi.
Ben şey haber sundum Kazakistan'da.
Gazeteci değil miydiniz zaten?
Ha, sundu.
Evet, televizyonda çalıştım.
Ben normal okudu da her gazeteci okuyan...
Kadir batırdın yüzünü.
O mu oldu?
Kamile Hanım gazeteci.
Her gazeteci okulunu okuyan hemen televizyona götürüp de haber sundurtmuyorlar.
Hayır, ben on altı yaşımdan gittim kapısına televizyonun. İşte dedim ki beni alacaksınız işe.
Beni alacaksınız.
Evet, hayır dediler. Hayır dedim, ben bir şeyler yapacağım. İlla ki program sunmam gerekmiyor. Bari dedim getir götür işlerini yapayım. Öğrendikten sonra.
Yeter ki bu televizyondan içeri ben bir gireyim.
E- evet, <laughs> aynen öyle. Öyle oldu. Sonra kendileri eğittiler beni.
Bak ben böyle insanları çok seviyorum. Kendine güvenen, emin olan, işinin arkasında duran.
Evet.
E niye bıraktın televizyonculuğu?
Ama orası yani şey bana küçük geldi.
Nasıl küçük geldi? Ay televizyonu da beğenmedi kız.
Yani böyle
Kanal az mıydı? otuz iki ekran mıydı? Neyi küçük geldi?
<laughs> hayır, sadece bir tane şehir izliyordu o zaman.
Onu anlamadım.
Yani ben herkesin izlemesini istiyordum.
Bizim böyle yöresel müzik kanalları gibi. İki tane amca bir sandalye atıyor ortaya. Biri de oradan kemençe çalıyor. Bitti gitti işte. Akşama kadar gıy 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 gıy.
O zaman doğru düzgün bir şey de öğrenmemişsinizdir orada.
Ama canlı yayında sundum.
Senin şöyle... Ya o margarini de aslında eritip biraz koysa mıydık?
Biraz az mı geldi size? Niye öyle dediniz?
Sen daha iyi bilirsin de. Ben hani kuru diye dedim onu.
<laughs>
Su mu koysaydık dedin.
Hayır.
He, hamura. Bu öyle şey hamuru değil.
Hayır hayır, e, gerek yoktu. Çünkü bu zaten böyle dökülmesi lazım.
Ha, onu o zaman söyle ki seyirci de demesin ki ana kız hamuru beceremedi tökülüyor.
Ha yok yok yok, bunun şey özelliği zaten e, internetten bakarlarsa görürler. <laughs> Aynen şöyle yapmak istiyorum ben de.
Ne olacak şimdi bu?
Bunu şimdi e, rendenin büyüğünden şöyle geçireceğiz.
Şimdi hemen rendeleyeceğiz mi bunu?
Hı hı.
Peki bunun donması gerekmiyor mu buzdolabında?
Yok, gerek yok, olabilir.
Hayır, rahat rendelensin diye bu böyle rendelenir mi ki?
Böyle de oluyor. Şey dolaba da koyan da var.
Ya, dolaba koysak daha iyi rendelenmez.
Kamile Hanım ne diyorsunuz?
Bence bunu böyle uzun uzun yapalım, rendelenme, rendelenecek şekilde. Atalım şöyle altından altından rendeleyelim. Hadi Kamila bak süre geçiyor. Süre ne kadar gitti?
Tamam tamam, hazır.
elli üç dakikanız geçti bile.
Daha şey ya, mantı açacağız daha hadi. Daha mantının hamuru var.
Mantı evet. Tamam.
Tamam.
Bunu şöyle atıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.